Herkese tekrardan selamlar. Geçenki beraber gezelim videosundan sonra Flying Tiger mağazasını da gezebilirsin Göksu denmişti. Aslında videoyu çekerken beraberinde konuşmak daha güzel, daha eğlenceli. Ama mağazada arka planda müzik çaldığı için şimdi telif hakkı sorunu olmasın diye seslendirme yapmak durumunda kaldım.
Ne buldun? Aa, yemek planlayıcı.
Çok güzel. Defter günü.
<laughs> Kafamda planlayayım ya da yemeklerimi defteri kalsın. Benim kitap ayraçlarım genelde fiş.
Flying Tiger mağazası Danimarka menşeli ve ilk dükkanlarını bin dokuz yüz doksan beş yılında açmışlar. Bu sene sonu Türkiye'ye gelebilir diye bir duyum aldım ama tamamen atmasyon da olabilir. Artık bekleyip göreceğiz.
Şu da çok tatlı.
Evet. Limon da böyle çok ferah şey havası veriyor.
Evet.
Yazlık ev. Çok beğendim ama biraz tabii biçimsiz limon olduğu için.
Evet.
<laughs> Arka bahçe.
Bir de biraz böyle armut da andırıyor.
O da doğru. Sineklik. Balon yapma makinesi.
Hı.
Mağazada benim gözlemim her dönem illaki tabak, çanak, kalem, defter, hobi ürünleri, çocuklar için oyuncaklar, mum, bez çanta, abur cubur ve aslında çok seçenek olmasa da içecek gibi ürünler oluyor. Onun harici sezonluk şeyler geliyor. Bu sefer mesela yaza konsantre oldukları için seyahatle ilgili ürünler, plaj oyuncakları ön plandaydı.
Kalem kutusu.
Ve makyaj şeysi.
Bu da çok güzel. Çocuklar için bak. Ee, boyuyor ama etrafı kirletmeden.
Hı hı.
Sadece e, şey kalemi suyla dolduruyorsun.
Oha süper.
Ama kalemi nerede? Ha, şurada.
Aa, aha, çok güzel.
<laughs> Çok garip, evet.
Hı.
Bunlar bebiş şeyleri. Sana ödülünü takdim ediyorum.
Bana ödül için herkese çok teşekkür ediyorum.
Kendini karıştırıyor. Şu an milyon bakteriye dokundum.
Ay evet, iğrenç.
<laughs> Yıkarız elimizi artık. Gel Nesli. Bunu kaldıramıyorum. Seyit Onbaşı.
Ama tek elle, aa, tek elle de kaldırıyorum ha.
Bunlar da çok mantıklı böyle seyahat ederken.
Bu ne böyle? Kaşıyım mı?
Aa, ay güzel ha.
on üzerinden on. Parasını hak eden bir şey.
Ay çok güzelmiş bu da.
Evet, çok tatlı. Havuç mu soysak böyle?
Nasıl temizliyor insanlar için ben hiç anlamıyorum ha.
Temizlemek için şu. Nuri Alço'nun muz kutusuna ihtiyacım var mı?
Evet. Şu an en gerekli aleti.
Ben şey istiyorum, balkona böyle e, güneş ışığıyla çalışan ışıklardan.
Ay evet çok güzel bu.
İnşallah balkonu bir şey yaparsak. Nesli şuna bak. Abur cubur alıp buna koyma fikri <laughs> işsizlik.
Çok güzel. Kaç para?
Ve böylelikle kısa mağaza turumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu tarz videoları çok çekmediğim için geri bildirimlerinize açığım. Şöyle yapsan Göksu daha iyi olur ya da işte şu olmuş ama şöyle daha iyi olur gibisinden. Videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.